İşitme engelli öğrencilerde duygu ifadeleri de önem arz ediyor. Hikayemizi anlatırken aynı anda onlara duygu ifadelerini de verebiliriz. Diyelim ki bu materyaller bir hikaye anlattık ve burada Ayşe'nin bazı duygularından bahsetmek istiyoruz. Hemen bu ek materyali kullanıyoruz. Ne olduğumuz hikayeye ek bir materyal olarak şu şekilde duygu ifadelerini de öğretebiliriz. Ayşe okula kadar gitti ve Ayşe diyelim ki okulun bahçesinde bir tane köpek gördü. Köpeği gördüğünde Ayşe çok şaşırdı dediğimizde şaşırdığını gösterebiliriz. Ve Ayşe bu okulda bu köpeğin ne işi var diyerek birazcık sinirlendi ve Ayşe köpeği gördüğünde korktu. Köpek ona kuyruk sallayıp yanına yaklaştığında ise Ayşe çok mutlu oldu ve Ayşe birazcık köpekle oynadı. Köpek ondan uzaklaşıp bahçeden çıktığında Ayşe üzüldü. Ve annesi Ayşe'ye o köpeği sahiplenebileceklerini söylediğinde mutlu oldu diyebiliriz.